Masum 268. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Kokila'nın şikayeti üzerine Ahem ve Gopi tutuklanmaktan kurtulamazlar. İkili karakola götürülürken Urmila hemen Rashi'yi arayarak durumu anlatır. Rashi ise diğer modilere olaylardan bahseder. Hetal bu duruma oldukça üzülür. Bu arada avluda Kokila polis memurlarına yatağında bulduğu bıçak ve mektubu göstermektedir. Kokila Ahem ve Gopi'nin kendisini öldürmek istediğini ve başarısız olduklarını polise söyler. Modiler Kokila'nın durumundan dolayı hiçbir şey söyleyemezler. Yani Kokila hafızasını kaybetti kaybetmesini ama Modileri de hayatı zindan etti. Polislerin Modi konağından gitmesiyle birlikte Parak soluğu karakolda alır. Bu esnada Gopi ve Ahem ise nezarette tutsaktır. İkili ne yapsa da dertlerini anlatamamışlardır. Neyse ki Parak bu durumu çözer. Kokila'nın eşi olduğunu müfettişlere söyleyen Parak onlara Kokila'nın sağlık raporlarını ve yaşadığı kazaya ait evrakları gösterir. Kokila'nın hafızasını kaybettiğini, Ahem'in ise öz oğulları olduğunu söyler. Tüm bu olayların sebebinin Kokila'nın aklının gitmesi olduğundan bahseder. Müfettiş bunun üzerine Gopi ve Ahem'i serbest bırakır. Ahem ve Gopi Urmila'nın evine giderken dedikodular da tüm mahalleyi çalkalamıştır. Herkes Kokila'nın aklını kaybettiğini konuşmaktadır. Ahem ve Gopi odalarına çekildiklerinde ise hemen çocuklarını arayıp onlarla hasret giderir. Vidya ve Mira da ailelerini oldukça özlemişlerdir. Bu güzel aile tablosundan sonra Ahem Gopi'nin kucağında uyuyan Pappu'yu almak ister. Uzun bir aradan sonra beklediğimiz güzel sahnelerde yaşanmıyor değil. Bu esnada Gopi'ye doğru yaklaşan Ahem onun yanağına minik bir öpücük kondurur. Elbette ki bu öpücük sonrasında Gopi'nin yanakları kıpkırmızı olur. Gopi Ahem odadan çıktığında elini yanağına götürerek öpülen yeri tutar. Yıllar süren o acılardan sonra ikili bu mutluluğu çoktan hak etmişti. Diğer tarafta ise Rada rahat durmaz. Rashi ve Hetel'in konuşmasını dinleyen Rada Gopi ve Ahem'in yerini öğrenir. Kokila'yı hemen bir bahaneyle kandırarak Urmila'nın evine yollar. Nitekim Modiler Gopi ve Ahem'in hapisten çıktığını Kokila'dan gizlemektedir. Kokila Urmila'nın evini ararken Rada'nın istediği olur. Ahem ve Gopi Kokila'ya yakalanır. Ahem ve Gopi kaçmaya başlar. Tabii ki Kokila peşlerine düşmüştür. Doğrudan polis karakoluna gidip durumu kontrol etmek ister. Neyse ki Ahem ve Gopi Kokila'dan önce karakola gidip nezarete girmiştir. Böylelikle Kokila durumu anlamaz. Bütün bu yaşananlar Kokila'nın zihnini yine olumsuz etkiler. Ertesi gün Hetal Kokila'nın odasına girdiğinde onu baygın görür. Hemen doktora haber verir. Doktor Kokila'nın ilaçlarını kullanıp kullanmadığını sorar. Modiler kullanıyor deyince doktor yeni birkaç ilaç daha yazar. Tabi Rada uzaktan olayları izleyip sinsi sinsi sırıtmaktadır. Bu arada Tripti Rada'yı arar. Tripti gelişmeleri öğrenip Rada'dan yeni ilaçları da değiştirmesini ister. Rada ilk denemesinde başarısız olur çünkü Gopi'nin gözü Kokila'nın üzerindedir. Kokila'nın gitgide kötüye gitmesi Gopi'yi derinden etkilemiştir. Kendini dışarı atar ve ağlamaya başlar. Bu esnada yerde ilaçları görür. Bu ilaçlar doktorun Kokila'ya yazdığı ama Rada'nın değiştirdiği ilaçlardan başkası değildir. Gopi vakit kaybetmeden hemen durumu Rashi'ye, daha sonra da bütün modilere anlatır. Evdeki bütün herkesin gözü artık Kokila ve Rada'nın üzerindedir. Rada'nın bundan sonra ilaçları değiştirmesi gerçekten oldukça zordur.
Radha'nın ilaçları değiştirmeye çalıştığı ikinci hamlede ise odaya Rashi gelir. Rashi ve Gopi suçlunun izini sürerken tabii ki de Radha Rashi'ye sonunda yakalanmıştır. Radha suçüstü yakalanmasına rağmen yaptıklarını inkar eder. Rashi Radha'nın kolundan tuttuğu gibi onu avluya götürür ve herkese suçluyu bulduğunu ilan eder. Rashi Mira'yı öldürmeye çalışan ve ailemizi darmaduman eden kişi yıllardır yanımızda yaşıyormuş deyince Radha'nın gözleri resmen yerinden fırlar. Rashi diziden ayrıldıktan sonra onu gerçekten oldukça çok özleyeceğiz.